Aşkın İki Yüzü, Talha Bora Öge, Karatay Akademi Yayınları. Ölüm er geç kalbine sığar. Sen aşkı sığdırmaya bak. Talha Bora Öge'nin bu kitabında aşk adına yazılmış iki yüz deneme ve iki yüz birbirinden etkileyici söz bulacaksınız. Cümlelerin anlam içinde anlam sakladığı, kelimelerin adeta oyun oynadığı aşkın iki yüzü çoğu zaman şaşırtacak seni ve bu bazen tebessüm, bazen de hüzün olarak yansıyacak yüzüne. Sevdiğin bir filmi defalarca izlemek gibi tekrar tekrar okuyacak ve mutluluğu paylaşmak istemen kadar doğal, herkes okusun isteyeceksin. Ne o? İddialı mı geldi sözlerimiz? Durma, aşkın iki yüzünü oku. İnan değecek yüreğine.